Mobilya ve dekorasyon bölümü okuyan Celal, proje ödevi için bir dolap tasarımı çizecektir. Tasarımda dikey olarak üç eş bölmeye ayrıldığı dolabın tasarımı ve ölçüleri aşağıda verilmiştir. Celal'in çizdiği proje ayakkabılık olarak ayırdığı bölüm kare ve çekmeceler eş dikdörtgenlerdir. Verilen ölçülere göre Celal'in ayna koymak için ayırdığı bölgenin alanı santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Öncelikle ayakkabılığımız bir kare olduğu için beş x artı ikilik uzunluk verilmiş. O zaman burası da beş x artı iki olacaktır. Hemen sağ tarafa baktığımız zaman iki tane çekmecemiz var. Ve ayakkabılıktan ne kadarlık bir mesafe var arkadaşlar? üç x'lik bir mesafe var. Yani ayakkabılığın bir kenarından beş x artı ikiden üç x'i çıkarırsak geriye iki x artı iki kalacaktır. Bu iki x artı iki uzunluk gördüğümüz gibi iki tane çekmecenin uzunluğuna eşittir. O zaman ikiye bölersek iki x artı ikiyi ikiye bölersek bir tane çekmecenin yüksekliğini bulmuş oluruz. Yani x artı bir. Çekmecemize bakalım. Burada kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş tane var. Bu yüksekliği de bulalım şimdi arkadaşlar. X artı bir ile beşi çarparsak beş x artı beş olacaktır. beş x artı beş. Şimdi aynanın yüksekliğini bulalım. Yani beş x artı beş ile beş x artı ikiyi toplarsak on x artı yedi edecektir. Burası on x artı yedi. E bu bölmelerin her biri eşit olduğuna göre burası da beş x artı iki olacaktır. Yani aynanın alanını bulabilmemiz için on x artı yedi ile beş x artı ikiyi çarpmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu ifadenin sonucu da elli x kare artı elli beş x artı on dörttür. Yani doğru cevabımız D şıkkı olacaktır.